Şimdi bu dönem çocuklar bizlere göre daha zorlu yaşayabilirler. Ama bazı durumlarda dayanma güçleri, olaya dahil olmaları ve onu kabul etmeleri de bazen biz yetişkinlerden çok daha kolay olabiliyor. Çok çabuk adapte olabiliyorlar. Bazı çocuklar aşırı tepkiler verebilir. Şimdi bu aşırı tepkiler ne olabilir? Çocuk öfke duyabilir. Öfkesini çok yüksek ve fazladan yaşayabilir. Uyku ve beslenmesiyle ilgili sıkıntılar yaşar. Yani bunların hepsinin böyle oluyor olması ciddi bir bozukluk ve patoloji gibi düşünmeyin. Yani bu dönemi farklı yaşantılıyor olduğu için de olabilir. Duygularını regüle etmekte zorlanıyor olabilir. Bunları öncelikle bir şöyle de okumak gerekiyor. Yani ilk başta dediğim gibi yani biz olağanüstü bir dönem yaşıyoruz ve çocuklar da ve gençler de bu olağanüstü dönemi yaşıyorlar. Bu tepkiler akut olarak, yani bu dönemin stres tepkileri olabilir. Ancak şu aklımızda olsun. Eğer bu tepkiler çok uzun sürerse, artık çocuğun günlük pratiklerini etkilemeye başladıysa, devam etmesini zorlaştırıyorsa ve ebeveyni olarak buna anlam vermekte zorlanıyorsanız bir psikolojik destek almanızı önerebilirim. Bazen basit bir psikoeğitimle bile, bu süreci anlatmakla bile bu belirtiler bazen ortadan kalkabiliyor. UNICEF ailelerin geçici de olsa yeni bir normale geçtiğini, geçmesi gerektiğini öneriyorlar. Bunun için kuşkusuz ilk adım ebeveynin sakin kalmasından geçiyor. Yeni normal hepimiz için yeni ama normale yakın bir süreci öğreneceğiz ve deneyimleyeceğiz. Yani hiçbirimiz böyle bir sürecin sonunda ne yapmamız gerektiğini, nasıl yaşamamız gerektiğini bilmiyoruz. Hep birlikte görüyor olacağız. Hepimiz meşrebimize göre bu süreci yönetmeye çalışacağız. Ebeveynlerin, çocuklar üzerinden söylersem, ebeveynlerin özellikle duygularını kontrol etmekte çaba göstermesi, biraz o duygularını regüle etmesi, biraz sakin kalması, işte günün belli saatlerinde çocukla temas etmek ama belli saatlerinde çocuğu kendi başına aktiviteler yapabilmesi için de bırakmak gerekiyor. Yani çocuğunuzla pandemi gibi özel bir dönem diye 7/24 oynamak, 7/24 onunla bir arada olmak zorunda değilsiniz. Önceden nasıl sınırlar vardı? Bu sınırlar şimdi de aslında devam ediyor. Bizim ilkokul dönemindeki ya da ortaokul dönemindeki bir çocuğa bu süreci anlatmamızda işte neden okula gidemiyorsun, neden arkadaşlarınla görüşemiyorsun, işte aile büyüklerini neden göremediğini anlatmamızla 3 yaşındaki bir çocuğa anlatmamız arasında fark olacaktır ve onların aslında rutinlerini oluşturmak da birbirinden farklılık gösterecek. Çünkü aileler de artık evde ve o tahammül sınırı bazen zorlanabiliyor. O yüzden hani ailenin ve ebeveynin biraz daha sakin kalması ve daha sonra çocuğa bir rutin oluşturması önemli. Bir çocuğun duygusunu anlatabilmesi, sembolize edebilmesi ve anlaşıldığını hissedebilmesi çok önemli. Ve bu dönem aslında arkadaşlarından uzak kaldığı gibi, yani okul ortamından uzak kaldığı gibi aslında aidiyet hissettiği, kendisini tanımladığı, varlık gösterebildiği, aidiyet hissettiği ortamından ve grubundan da uzaklaşmış oluyor aslında çocuk. Biraz hani orada anlaşıldığını hissetmek, ötekinde, ebeveyninde anlaşıldığını hissetmek çocuğun kaygısını nispeten daha da azaltacaktır. Kendi davranış ve yorumlarımızı ebeveyn olarak kontrol edeceğiz. Onlara gerçekçi olmayan yorumları ya da gücümüzün yetmediği, bu arada her zaman çok kontrollü, her zaman doğru bilgiyi aktarmayabiliriz. Bu noktada aktaramayacağımızı hissettiğimiz noktada duracağız. Ve bazen çocuğa bilmiyorum, okulun ne zaman açılacağını bilmiyorum, sınavın ne zaman yapılacağını bilmiyorum ama en iyisinin olmasını diliyorum ve eminim iyisi olsun diye de bununla ilgili çaba gösteriyorlardır, gösteriyorlar gibi biraz net ama kendinizin de bilmediği bir şeyi çocuğa aktarmıyor olacağız. Diğer önemli bir durum covid-19 hastalığı nedeniyle, virüsü nedeniyle yaşamını kaybeden insanlar var ve bazı çocuklar bu kayıplara maruz kaldılar. Bu dönemde kaybı olan çocuklara biraz daha belki evet özen göstermek, daha kapsayıcı olmak, daha o saygı çerçevesinde hem yetişkin için hem çocuklar için böyle davranmak gerekiyor. Öncelikli olarak yasın farklı bir süreç olduğunu, özellikle bu pandemi sürecinde bu virüsten dolayı olan kayıplar daha beklenmedik, daha ani kayıplar aslında. Dolayısıyla da bu yas sürecini herkesin farklı yaşadığını, herkes için farklı sonuçlar doğurabileceğini ifade edeceğiz. Yas sürecinin bir normali yok. Yani kitabı açtığınızda yas böyle böyle yaşanır, herkes bu şekilde yaşar değil. Hepimiz yası, kayıplarımızı meşrebimize göre yaşıyoruz. Yas ritüellerimiz farklılık gösterebilir ve çocuklar da bu süreci yetişkinler gibi birbirinden farklı yaşayabilirler. Bireylere yaşadıkları bu sürecin aslında normal olduğunu belirtmek, kaybedilen kişiyle Kişiden bahsederken ismiyle bahsetmek, yalnızlık, üzüntü, öfke, çaresizlik duygularının bir süre daha devam edebileceğini ama bu süreç artık çok uzarsa, işte eğer çocuk 2 ay, 3 ay boyunca hala bu kaybın ardından ağlıyor, işte fiziksel ve psikolojik tepkiler vermeye devam edip günlük yaşamına devam edemiyorsa bu konuda yine bir psikolojik destek almasını sağlamamız gerekiyor. Tam da bu noktada Beşiktaş Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak çocuk, ergen, yetişkinler için psikolojik destek sağlamaktayız. Bu pandemi sürecinde online desteklerimize devam ediyoruz. Web sitesi üzerinden randevu oluşturabilirsiniz. Bir araya geleceğimiz, yüz yüze gelebileceğimiz sağlıklı günler dileğiyle hoşça kalın.